Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun yapma serimizin 5. bölümündeyiz. 5 bölüm oldu ve biz 5 bölümde burayı resmen bir şehire dönüştürdük. Şuradaki gördüğünüz alan yorumlarda iki kişinin söylediği park ve bahçe. Buraya burger ekledim. Bir de, yani burayı yapma şeyim bir saatimi aldı. Ekrana koymuş olurum. Burayı yapmam tam bir saatimi aldı. Çok sinirim bozuldu. Bir ağaçlar falan yanlış oluyor işte. Saçma sapan şeyler oluyor. Sonra başka biri Burger King ekle demişti. Buraya Burger King ekledim. Burgerlerimizi ekledim. Bir de buraya bir tane kola ekledim. Burada pizzamız var gene. Yolu uzat dedi biri. Yolu da uzattım. Ama maalesef size şöyle bir kötü haber vereceğim. Şimdilik zombileri rafa kaldırıyoruz. Çünkü zombiler oyunun doğasını cidden çok kötü bozuyordu. Yani mesela ben test ederken bile cidden aşırı zorlanıyordum. Ve maalesef o yüzden zombileri şimdilik kaldırmak zorunda kaldım. Ama eğer ki şehrimiz bayağı büyürse, yani şehir yapmaya başladık. Çünkü bakın mesela dükkanlar, evler, piknik alanları, böyle böyle bir şehire dönüşmeye başladı burası. İleriki zamanlarda şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Buraya zombiler koyarız. Elimize silah veririm size. İşte gelirsiniz buradan zombileri öldürürsünüz. Pizzacıya gelirsiniz, yemek alırsınız. Öyle bir hayatta kalma oyununa döndürebiliriz. Eğer ki zombileri o kadar fazla isterseniz. İsim konusuna gelirsek isimde bir tık kafam karıştı. Yani iki tane yorumumuz var. Ekrana koyarım herhalde. Bu iki yorumdan hangisine karar vereceğimi hiç bilemiyorum. Yani bana Rosti daha mantıklı geldi ama bunu size sormak istiyorum. Sizce ne koyalım ismini? Oyunun ismi ne olsun? Size bunu soracağım. Yorumlara göre direktman oyunu yayınlayacağım. Artı olarak nasıl kullanabileceğimizi de, yani nasıl yapabileceğimizi de göstereceğim. Yani nasıl girebileceğimizi oyuna. Tabi mobilden oynayan arkadaşlarımız varsa onlar için de oyunu, yani oyuna nasıl gireceklerini göstereceğim. Başka bir videoda olacak o.